Dünyaya bir daha gelme fırsatınız, şansınız olsa kadın olarak mı doğmak isterdiniz, erkek olarak?
Kesinlikle kadın olur.
Neden peki?
Hayat daha kolay gibi onlara ya.
Erkek olarak.
Neden peki?
Kadınlar sürekli ölüyor.
Kadınlar sürekli öldüğü için.
Vallahi erkek olarak gelmek isterdim. Kadın yükü daha ağır.
Neden peki?
İnanın.
Kadının yükü daha ağır.
Tabii ki. Erkek yani bir işte çalışıyor sadece.
Erkek olarak.
Niye?
Erkeklerin yine şerefi var, karıların şerefi yok. Erkeklerde yine merhamet var, insaf var, karılarda hiç yok.
Erkek.
Neden?
Vallahi erkek.
Memnunsun halinden.
Memnunum abi.
Keyfin yerinde.
Yerinde.
Çok mu az mı?
Çok.
Mavi TV YouTube kanalından herkese merhaba. Mavi Mikrofon programında bu hafta Elazığlı vatandaşlarımıza bir daha dünyaya gelme fırsatınız olsa erkek olarak mı yoksa kadın olarak mı doğmak isterdiniz diye soracağız. İyi seyirler dilerim. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim.
Efendim, bir daha dünyaya gelme fırsatınız olsa kadın olarak mı dünyaya gelmek isterdiniz, erkek olarak mı?
Erkek olarak.
Neden peki?
Kadınlar sürekli ölüyor.
Kadınlar sürekli öldüğü için. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Evet. Rica ederim.
Dünyaya bir daha gelme fırsatınız, şansınız olsa kadın olarak mı doğmak isterdiniz, erkek olarak mı?
Kesinlikle kadın olur.
Neden peki?
Hayat daha kolay gibi onlara ya. Erkekler daha çok eziliyor yani.
Sorumluluk yok. Sorumluluğunuz olmazdı.
Aynen.
Hayat kolay gelir.
Erkekler daha çok eziliyor.
Size de soralım.
Ya ikisinin de zorluğu var ya.
Evet. Ne gibi mesela?
Ya farklı farklı hayatlar var ya, görüyoruz, duyuyoruz.
Evet.
İkisinin de zorluğu var.
Siz peki hangisini seçerdiniz?
Ya erkek olurduk yine ya.
Yine erkek olarak dünyaya gelmek tercih ederim.
Ya erkek, erkek, erkek. Evet, evet.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Dünyaya bir daha gelme fırsatınız olsa erkek olarak mı dünyaya gelmek isterdiniz, kadın olarak mı? Hangisi daha kolay?
Vallahi erkek olarak gelmek isterdim. Kadın yükü daha ağır.
Neden peki?
İnanın.
Kadının yükü daha ağır.
Tabii ki.
Evet.
Erkek yani bir işte çalışıyor sadece.
Evet. Kadınların daha mı fazla sorumluluğu var?
Ama kadın öyle değil. Tabii ki. Bütün çocuk olsun, ev olsun. Yani genelde bakılınca aslında erkeğe görünüyor da tamam erkek sadece evi yürütmekle yani.
Hı hı. Evet.
Para getirmekle. O yönden yani sorumluluk alıyor ama kadın öyle değil. Kadın bütün yükü alıyor yani.
Kadın öyle değil. Daha bütün yükü alıyor diyorsunuz. Efendim çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir şey değil, teşekkürler.
Dünyaya bir daha gelme fırsatınız olsa erkek olarak mı doğmak isterdiniz, kadın olarak mı? Hangisi sizce daha kolay?
Ama ben söylemesem.
Buyurun söyleyebilirsiniz yani, biz kesmeyiz.
Kadın olarak yani.
Kadın olarak bir daha dünyaya gelmek isterdiniz.
Evet. Evet.
Kadın olmak daha kolay o zaman.
Evet.
Siz öyle düşünüyorsunuz değil mi?
Evet, öyle düşünüyorum. Evet.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Eğer bir daha gelme fırsatın olsa kadın olarak mı dünyaya gelmek isterdin, erkek olarak mı?
He.
Hangisi daha kolay?
Erkek olarak.
Niye?
İşte ben, evet, ben size kurban olurum.
Daha mı kolay olur? Değil mi? Ve ellerinden öpüyorum.
Siz gençlersiniz. Bütün gençlerimize Allah can, mutluluk versin, sağlık versin.
Evet.
Allah kazada belada korusun.
Teşekkür ederim.
Erkeklerin yine şerefi var, karıların şerefi yok.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Evet, ben doğruyum. Ben doğruda, ben Allah'tan başka kimseden korkmam, Allah'tan korkarım. Ben bir şehit kızıyım.
Evet.
Çalışıyorum. <laughs> Mesela kurban olurum. Yani işte niye yani erkeklerde yine merhamet var, insaf var, karılarda hiç yok.
Teşekkür ediyoruz. Ellerinden öpüyoruz. Görüşmek üzere. Dünyaya bir daha gelme fırsatınız olsa kadın olarak mı doğardınız, erkek olarak mı?
Ya şimdi erkek tabii ki erkek olarak doğmak isterdim. Şimdi şöyle bir durum var. Mesela erkek sorumluluk sahibidir.
Evet.
Mesela bayan olarak şey geldiğin zaman genelde şimdi sosyal medyaya baktığın zaman hep bayanlara karşı böyle bir ön yargı, bayanların ezilmesi, vurulması şey. Şimdi erkek olarak gelmek isterdim. Diğer sebebi de şu. En azından <laughs> bir şey yapabilir miyim? Yani mesela bu konularda mesela şimdi bayan da olsa erkek de olsa mesela yani zulüm görmemesi lazım.
Nasıl yani? Evet.
Eziyet görmemesi lazım. Ha bu konularda belki bir daha gelişimde <laughs> bir şeyler yapabilir miydim?
Evet. Onu düşünelim bir dakika.
<laughs> Tabii onu düşünelim yani.
Efendim çok teşekkür ederim.
Ben
Bir daha dünyaya gelsen, gelme fırsatın olsa erkek olarak mı dünyaya gelmek isterdin, kadın olarak?
Evet. Erkek.
Neden?
Vallahi erkek daha iyi.
Memnunsun halinde.
Memnunum abi.
Keyfin yerinde.
Yerinde.
Çok mu az mı?
Çok. Allah'a şükürler olsun.
Çok yerinde değil mi? Vallahi şükür olsun.
Eyvallah. Her şey.
Ya kadın olaydı? Vallahi.
<laughs> Vallahi kadın olsaydı kim bilir.
Vallahi sonumuz ayrı vallahi.
<laughs> Amin.
Çok şükür erkek de olmuşuz.
Vallahi. Tabii canım. Yani erkek olmak ne demek yani?
Değil mi?
Şimdi bayan.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica ederim.
Görüşürüz abi. Dünyaya bir daha gelme fırsatınız olsa erkek olarak mı gelmek isterdiniz, kadın olarak?
Ya valla soru biraz tuhaf bir soru ama ikisi de olması gerekiyor şimdi.
Evet.
Yani erkek de kadın da olması gerekiyor.
Nasıl yani şimdi siz erkek olarak mı doğmak isterdiniz, kadın olarak?
Şimdi şu tabir yanlıştır. Erkek egemen toplum. Ya öyle bir toplum olmaz.
Evet.
Kadın erkek evin ikisi de ortak ailesidir.
Evet.
Yani o aile güzel, erkek de kadın iyi olursa aile güzel olur.
Evet. Evet.
Şimdi bak bazı devrimci mevrimciler falan çıkmış.
Hı.
Erkek egemen toplum. O sözcüğü, bak o kavramı geliştirdiler.
Buna karşıyız mı diyorlar?
Ben İzmir'den geliyorum. Bak, ya özür dilerim.
Hı hı. Hoş geldiniz.
İzmir'de edep haya kalmadı. Bak, bak.
Evet.
Bir
Elazığ'da var mı?
Elazığ'da kısmen sızmaya çalışıyorlar. Bak, bilinçli olarak sızmaya çalışıyorlar. Önce bir toplumu bitirmek istiyorsan ahlakını bitir. Bak, ahlak da bizde genelde kadın üzerinde işte mütalaa ediliyor ama erkek de en az da kadın kadar ahlaklı olması lazım.
Evet.
Ben o kavramı kabul etmiyorum. O kavramı orada geliştirdiler.
Evet.
Ahlakı bitirdiler. Kadınlarımız elden çıkmış orada. Yani kadın olayı kalmamış. Kadın saygınlığı kalmamış. Niye?
Yengeye de soralım.
He?
Yengeciğim merhabalar. Bir daha dünyaya gelme şansınız olsa erkek olarak mı doğmak isterdiniz, kadın olarak?
Yine bayan olarak doğmak isterdim.
Yine kadın olarak.
Çünkü çocukların annesiyim.
Evet.
Çocukların annesi olmak isterdim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. İyi günler. De soralım. Nasılsınız?
Sağ olasın. Sen nasılsın?
Hamdolsun, Allah razı olsun.
Hangi kanal bu?
Çalışıyoruz. Mavi TV YouTube kanalı.
He, he.
Elazığ'ın en çok seyredilen YouTube kanalı.
Tamam.
Bir daha dünyaya gelme fırsatın olsa kadın olarak mı doğmak isterdin, erkek olarak?
Evet. Yine erkek olarak doğardım.
Evet.
İsterdim.
Neden?
Yo, erkek erkek erkektir. Erkek şerefi olur, gururu olur, hissiyatı olur, sözü olur.
Kadının da şerefi olur, haysiyeti olur.
Kadını da şerefi var, hissiyatı var. Ama her kadını değil. Kocanı bırakıp da
Her erkeğin de haysiyeti, şerefi yok.
Her erkeğin de şerefi, hissiyatı yok. O birbirine değiştiren o ayrı. Yani o ayrı bir insandır. Çünkü söyle neden? Eğer kadın şerefini bilse, erkek şerefini bilse, gururunu bilse herkes kendi yerinde zaten.
Değil mi?
Evi var, şeyi var, bakı var. Nedir bu kadın yasası çıkmış, kadınlar zıpladı. Niye kadınlar zıpladı? Erkek kadınlığını bilmedi.
O yüzden mi?
Ayrılıyorum, ayrılıyorum. Ayrılıyorum. Niye ayrılıyorsun ama niye ayrılıyorsun? Ya niye ayrılıyorsun? Ama bizi yarın içeri atarlar. Ya ne? Kimse korkuyor bunu söylüyor. Herkes korkuyor bunu söylüyor.
Herkes korkuyor.
Herkes korkuyor tabii. Ama kadın da kadınlığı bilsin, erkek de erkekliğini bilsin.
Evet.
Herkes şöyle çocuğunu baksın, herkes işini gücüne baksın. Bu iş olmaz zaten.
Bu iş olmaz zaten.
Tabii canım, bu iş olmaz.
Teşekkür ederiz. Bir daha dünyaya gelme fırsatınız olsa kadın olarak mı doğmak isterdiniz, erkek olarak?
Erkek olarak.
Erkek olarak.
Evet.
Neden peki, onu da soralım.
Yani biliyorsunuz toplumumuz biraz erkek egemen toplumu.
Evet.
Bir de erkeğin sorumluluğu daha fazla. Toplumdaki rolü daha büyük.
Evet.
Mesela zor zamanlarda erkekler görev alır. Tabii kadınlarımız da görev alıyor ama erkekler daha fazla, daha önde. Bu bana sorarsa tekrar erkek olarak dünyaya gelmek isterim tabii ki.
Efendim çok teşekkür ederim.
Eyvallah, görüşmek üzere.
Dünyaya bir daha gelme fırsatınız, hakkınız olsa kadın olarak mı doğmak isterdiniz, erkek olarak mı? Hangisi kolay gelir yani?
Hiçbirini.
Hiçbiri değil.
Aynen.
Hiç doğmak mı istemez?
Aynen.
Neden?
Bu şartlarda nasıl doğup da ne yapacaksın? Kadın olsan da aynı, erkek olsan da aynı.
Evet.
Doğsan ne yapacaksın?
İkisi de aynı.
İkisi de aynı.
Hiç doğmak istemezdim.
Doğmak istemezdim.
Gidelim Kömürhan Köprüsü'nden atlayalım.
Vallahi işte çocuklar var yoksa atlama tabii.
<laughs> Değil mi? Çocuklar var. Allah bağışlasın.
Teşekkürler, sağ olun.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Bir soruyoruz. Bir daha dünyaya gelme şansınız olsa erkek olarak mı dünyaya gelmek isterdiniz, kadın olarak?
Kadın olarak.
Siz efendim?
Kadın olarak.
Erkek olarak. Erkek olarak. Erkek olarak.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Fırsatınız olsa kadın olarak mı dünyaya gelmek isterdiniz, erkek olarak mı? Hangisi daha kolay?
Valla ikisinin de kendine göre zorluğu var ama tabii ki biz erkekliğin zorluğunu görmüşüz ama kadının pek bir ama erkek kolay bence ya. Kadın daha zor ya.
Kadın daha mı zor?
Daha zor ya.
Yine de erkek olarak dünyaya gelmek isterdim diyorsunuz.
Doğru, doğru.
Daha kolay erkek olmak diyorsunuz.
Valla bence öyle ya. Doğrusu yani erkek daha kolay.
Öyle ben.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Selamet.
Efendim dünyaya bir daha gelme fırsatınız olsa kadın olarak mı dünyaya gelmek isterdiniz, erkek olarak mı? Sizce hangisi daha kolay olur?
Kadın.
Kadın olarak.
Kadın olarak.
Neden peki?
Ya kadının iş imkanı, iş yönünden, ondan sonra sorumluluk yönünden kadın
daha rahat.
Daha rahat yani ama erkeğin ya kadının da aslında çok şeyler var da zorlukları var da ama bir erkek olarak daha çok sorumluluklar oluyor.
Evet, bir erkeğin daha fazla sorumluluğu var.
Tabii ki yani ama kadın çocuklara bakması yeterli yani. Dinen bakıldığı zaman ama şu devirde, şu zamanda bakıyoruz hem çocuğa bakarak hem de çalışarak sorumluluk alan kadınlarımız da var. Ablalarımız, annelerimiz de var. Ama ben <laughs> ben aynen ben kadın Aynen.
Siz kadın olmak daha rahat olmak için. Efendim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Dünyaya bir daha gelme fırsatın olsa kadın olarak mı doğmak isterdin, erkek olarak mı? Hangisi daha kolay yani?
Erkek daha kolay.
Erkek olmak daha mı kolay?
Evet.
Neden peki?
Hanımların yükü çok olduğu için.
Kadınların yükü daha fazla.
Evet, çocuk bakıyor, ne bileyim ev ihtiyaçları, oraya buraya koşturuyor yani.
Evet, erkek olmak daha kolay, o yüzden ben erkek olmak isterdim diyorsun. Efendim çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür
Dünya bir daha gelmek istesem erkek olarak gelmek isterim.
Evet, neden peki?
Tabii ki kadın olmak...
Abimizle konuştuk, abi dedi ben dedi hiç gelmek istemezdim.
Ya orası ayrı bir şey. İnsanların yaşam şeyine göre değişiklik gösterebilir de. Şimdi insan dünyaya bir daha gelmek istese
Hangisi daha kolay gelir aslında? Biraz da onu.
erkek olmak daha kolay gelir.
Erkek olmak daha kolay gelir.
Bence öyle.
Kadınların sırtında daha fazla yük var.
Yük var.
Dünyaya bir daha gelme fırsatınız olsa kadın olarak mı gelmek isterdiniz, erkek olarak?
Erkek olarak.
Erkek olarak. Neden?
Hı?
Memnunsun. Erkek. İyi ki erkek doğmuş.
He.
Değil mi?
He.
Ya kadın oladık ya.
Ya fark etmez.
Anamız daha mı çok ağlardı?
Ya şimdi kız başka, erkek başka. Erkek erkek değil. Erkek olarak gelmişim.
Değil mi?
He, ben erkek olduğum için memnunum.
Memnunum. Ben de memnunum.
He.
Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi günler. İyi günler.
Abi hele bir dakika işimiz var abi. Gözünü seveyim.
Devam et ha.
İkisi 1000 lira abi. Sana 1000 lira. Ben senin için yapayım bak. 1500 lira satayım. Aldım fiyattan Sana bak 1000 lira.
Bu ikisi kaç lira dedin? İkisi 1000 lira. 1000 lira mı çekeceğiz şimdi?
He. Bana babamın olsa yapmam sen sevdiğim için.
<laughs> Senin sayende bak, bir tane Rolex sahibi oldum.
Bak. Değil mi? Orijinal ha.
Yani.
%100 orijinal. Teşekkür ediyoruz. Bir daha dünyaya gelme fırsatın olsa erkek olarak mı doğardın, kadın olarak?
Her zaman için erkek olarak doğacağım.
Her zaman erkek olarak doğacaksın.
<laughs> Evet.
Kadın olarak doğsaydın rahat ederdin. Çalışmazdın.
Allah bilir.
Allah bilir. Mavi Mikrofon programımızın bu haftalık sonuna geldik. Mavi TV YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın efendim.